Katıl üyeleri bu içeriği herkesten önce izledi. Bazıları bu bilgilerle pozisyon aldı, bazıları ise hala bunun meyvelerini topluyor. Örneğin burada Kozal hissesini katılda paylaştığım zamanki haliyle ve sonraki halini görüyorsun. Hisse isim değişikliğine gitmeden önce yüzde elliden fazla yükseldi ve bunu katıl üyeleri çok daha erken fark etti. Eğer sen de fırsatlar herkese yayılmadan önce haberdar olmak istiyorsan aşağıdan kanala katıl butonuna tıklayıp Telegram ayrıcalığı ekip seviyesinden aramıza katılabilirsin. Çünkü piyasada asıl para herkes öğrendikten sonra değil, bilenler harekete geçtiğinde kazanılıyor. Evet dostlar, hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın ve hemen sizlerle birlikte e, hisselere geçelim. Birinci hissemiz arkadaşlar Art Grup Bilişim. Yine ben bunu sizlere YouTube katılda e, hafta sonunki çalışmamda paylaşmıştım. Bugün açılışı artı yüzde beş nokta yirmi iki ile ama gün içinde yani yüzde altının üzerinde bir yükseliş yaptı. Baktığımız zaman yükseliş trendi devam ediyor. E M A'larda herhangi bir ekstra negatif hava yok. elli günlük hareketli ortalamadan da yine güzel tepki yükselişlerini yaptı. Hisse senedinin ilk hedefi otuz altı lira kırk dört kuruş bandıydı. Bu hedefini ilerledi. Şimdi önümüzde iki hedefi daha var. Bir tanesi otuz dokuz lira on dört kuruş bandı. Bir tanesi de kırk iki lira altmış iki kuruş bandı. Ve bizlerin bir de buradan gelen, bakın yükselen tepeler yaptığımızı biliyoruz. Bu yükselen tepeler bizim aslında direnç bölgemiz bu trend aşamasında. Eğer o tepeyi de e, güzel bir şekilde, hacimli bir şekilde kırabilirse kırk iki lira altmış iki kuruşlara daha da hızlı gidebilir. Baktığımız zaman da yüzde on beşin üzerinde bir e, yükseliş potansiyelinin ilk aşamada masada olduğunu bizler biliyoruz. Bir sonraki hisse senedimiz Tofaş. Yine bunu YouTube katılda daha önce e, erişim hakkı elde ettiler. YouTube katıl, Telegram aracılığı ekip seviyesinden katılan dostlarımız. Onda da yükseliş trendi devam ediyor. elli günlük hareketli ortalamanın üstündeyiz. Bizler şimdi nereye test edeceğiz? İşte iki yüz yetmiş sekiz lira bandını test edeceğiz. Onu da yine yukarıda üç yüz altı liralar ilerleyen zamanlar için bekliyor hedefi. Baktığımız zaman onda da yine yüzde on beşe yakınlık bir potansiyel var. Üçüncü hissemiz Akol. Bunu da yine YouTube katılda daha önce paylaştım. Ve buradaki kırılım gelmeden önce paylaştım. Akol'de arkadaşlar haftalık bakacağız. Haftalıkta biz iki bin yirmi dörtten bu yana gelen düşeni kırdık. Retestimizi de yaptık ve elli günlük hareketli ortalamanın üstünde kalıcılığımız devam ediyor haftalık grafiklerde. Onun da ilk aşamada hedefi otuz dört liralar. Hatta ben buraya örnek bir strateji paylaştım ve yüzde yirmi birlik bir e, potansiyelin masada olduğunu biliyoruz. İlerleyen zamanlar için otuz dokuz lira kırk sekiz kuruş bandı ve Biraz daha vadeyi arttırdığımızda kırk beş liralar. Baktığımız zaman da eğer e, tekniği bozulmazsa, tabii ki burada temel kısmının da iyi gelmesi lazım. Temel analiz kısmının da iyi gelmesi lazım. yüzde ellilik bir potansiyel masada, şirketin durumu iyiye gittikçe bu fiyatları ilerleyen zamanlar için görebiliriz. otuz dört lira, otuz dokuz lira ve kırk beş lira bandı şu an yükseliş trendinde ve elli günlük hareketli ortalamanın üstünde. Bu zamana dek paylaştım bu üç hisse senedi de işte Art Grup Bilişim, Tofaş ve Akol'de yükseliş trendlerine devam etmekte. Hem de Akol hem haftalık zaman dilimlerinde hem de günlük zaman dilimlerinde yükseliş trendine devam ediyor. Yani biraz daha vadeyi uzatmamıza rağmen yükseliş trendi devam etmekte. Dördüncü hissemiz Şekerbank. Onda da şöyle bir durum var arkadaşlar. Haziran iki bin yirmi beşten bu yana başlayan yükseliş trendindeki tam olarak ana destek bölgesinde. Kısada da şöyle bir düşen paralel kanal içerisinde. Burada kalıcılığı sağlayabilirse, yani buranın altına kapanışlar yapmadığı müddetçe, bu destek bölgemizin altına kapanış yapmadığı müddetçe sekiz lira altmış bir kuruşlar yine onu yukarıda bekleyen bölge olacak. yüzde onluk ama e, gelir buradaki trendi bozar, altına kapanışlar yaparsa bu yükseliş senaryosu iptal olur. Bunu da unutmayın. Şu anda uzun bir zamandır, yaklaşık iki haftadır konsolide oluyor. Bir yöne patlatacak. Bu yukarı yönlü olursa sekiz altmış birleri bekliyor olacağız. Ama ilk aşamada ne bekliyor olacağız? Bu paralel kanalın üst bandı, o da sekiz yirmi birler. Aşağı yönlü bir kırılım olursa kanalın alt bandı yedi otuz dörtler ve yedi yirmi yedi bandı bekleniyor olacak. Bir sonraki hisse senedimiz Ege Endüstri. Onda da kanal üst bandı test edildi ve red edildik. Red yedi, yani iki gündür e, kırmızı kapatmış durumda. Eğer bu düşen paralel kanala Temmuz iki bin yirmi dörtten bu yana gelen düşen paralel kanalı yukarı yönlü hacimli kırarsak ilk aşamada sekiz bin yedi yüzler, daha sonra da on bir binler masaya gelir. Ama tabii ki şirketin temelinin de iyi gelmesi lazım bu senaryoların aktif olabilmesi için. Aşağı yönlü bu paralel kanalı kıramazsa gördüğünüz gibi kanal orta bandına daha önceden de düştüğünü biliyoruz. Bir ne, ne yapacağız? İşte altı bin altı yüzlere kadar bir düşüş potansiyeli olabilir kanal üst bandını kıramazsa. Ama kanal üst bandı kırıldığında sekiz bin üç yüzler, sekiz bin yedi yüzler ve on bir binler ilk aşamada hedefi haline gelecek bu hisse senedinin yüzde otuzun üstünde bir potansiyel diyelim. Ve sizler de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum atmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın.